Kur'an'ın indirilme amacını açıklayan ve bizim ona nasıl yaklaşmamız gerektiğini belirten önemli bir ayet, Kamer suresi boyunca 4 defa tekrarlanarak dikkat çekmektedir. Bu ayet, Kur'an'ın önemine dair 3 anahtar kavramla vurgulanır ve bizi ona kulak vermeye davet eder. Bu kavramlardan ilki kolaylaştırmadır. Yalnızca bu kolaylaştırma sayesinde Kur'an'ı dinleyebilir, okuyabilir, anlayabilir ve ezberleyebiliriz. Zira Kur'an'ı okumak, alemlerin Rabbine muhatap olmak anlamına gelir. Bu hitapta bir yanda yer ve gökleri yoktan var eden, maddi sınırlamalardan uzak, benzersiz bir yücelik, diğer yanda ise bu alemde sınırlı algılara sahip, fani bir varlık olan insan yer alır. Bu gibi bir hitabın anlaşılması ancak, onu muhatabın idrakine uygun hale getiren bir kolaylaştırma ile mümkün olabilir. Bu durumu güneşi inceleyişimize benzetebiliriz. Çıplak gözle bile güneşe doğrudan bakamayız. Onun parlaklığı görme sınırlarımızı aşar. Bu nedenle güneşi teleskopla değil, teleskoplarda yansıyan görüntüler üzerinden inceleyebiliriz. Yaratılmış bir yıldızın ışığına doğrudan bakamayan insan, alemlerin Rabbinin kelamına muhatap olabilmek için çok daha ileri bir kolaylaştırma sürecine ihtiyaç duyar. İşte Yüce Yaratan, insana beyanı öğreterek onu Kur'an'a muhatap olabilecek bir kabiliyette yaratmış ve Kur'an'ı da anlayabileceği bir biçimde kolaylaştırmıştır. İkinci olarak, Kur'an'daki bu kolaylaştırmanın amacı zikir kelimesiyle belirtilmiştir. Zikir kavramı, hatırlama, ezberleme, düşünme, ders çıkarma gibi çeşitli anlamlar barındırır ve bu ayette tüm bu anlamların bir arada kastedildiği açıktır. Gerçekten de Kur'an, taklidi imkansız bir mucize olarak her çağda okunmuş, ezberlenmiş ve insanlar tarafından ibret alınarak öğretilmiştir. Köleden hükümdara, çocuktan bilgeye kadar birçok kişi her zaman Kur'an'dan nasibini almıştır. Bu, Allah tarafından insana bahşedilmiş büyük bir lütuf ve şereftir. Zikir kelimesi bu anlamda aynı zamanda şeref anlamına da işaret eder. Üçüncü olarak, Kur'an bu beyanını bir çağrıyla sonlandırır. Hani ibret alan? Bu çağrıdaki ibret sözcüğü ise Kur'an'a bakış açımızı son derece net bir şekilde belirliyor.
Önündeki mushafın sayfalarını açan insan, eğer bu kitabın ona kim tarafından gönderildiğini ciddiyetle düşünecek olursa, kendisine düşen tavrın bir ibretten başka bir şey olamayacağını pek çabuk kavrayacaktır. Bu tespit, meal veya tefsir okumalı mıyız şeklindeki sorulara da açıklık getiriyor. İnsanları bu konuda çekingenliğe iten şey, yanlış anlamlar ve hükümler çıkararak dinine zarar verme endişesidir. Oysa ahkam çıkarmak çok özel bir iştir ve bunun için gerekli bir altyapıya ihtiyaç gösterir. İbret almak için gerekli olan şey ise, gören bir göz ile Hakk'a yönelmiş bir gönülden ibarettir. Buna sahip olan bir kimse, yer ve gökler Rabbinin huzurunda olmanın bilinci ve edebi içinde Kur'an'a kulağını verecek olursa, onda hayatına hayat katacak nice öğütler ve ibretler bulur. Lakin bu noktada insanı bekleyen tehlikeler de yabana atılacak gibi değildir. Zamanımızın hakim değerleri, özellikle dünya hayatının her konuda en önemli referans olarak alınması, Kur'an'dan alınacak ibretlerin önünde çok büyük bir engel teşkil etmekte. Hatta Kur'an'ın derslerini amacından saptırma istidadı taşımaktadır. Ancak bu konuda da Kur'an'ın uyarıları mevcuttur. Bu uyarılara kulak veren insan her zaman Kur'an'dan doğru bir şekilde dersini alabilir ve bu derslerde kendisini Rabbinin rızasına yaklaştıracak bir yol bulabilir.